Babam. Uyanmadın mı hala? Hadi kalk, kahvaltı hazır. Baba. Baba. Veysel. Veysel. Babamı bulamıyorum. Evin her yerine baktım, odasına da baktım, yatağını da bozmamış hiç. Ya bir şey olmuş olmasın, gene aklı karıştıysa?
Ya yok, bir sakin ol, bir şey olmaz ya. Çıkar bir yerden buluruz. Ya koskoca adam yer yarılacak, içine girecek hali yok.
Veysel abi, Cemil abla yetişin, dişi Musa camide düşmüş, hastaneye kaldırmışlar.
Nasıl, ne olmuş? İyi mi babam?
Onu bilmiyorum Cemil abla. Bana sadece haber ver dediler.
Tamam koçum, sen git.
Veysel gözünü seveyim, hadi gidelim, gel ne olur.
Tamam bir dakika sakin ol. Bir dakika, bir şey yoktur ya, daha bilmiyoruz ki ne olduğunu. Öyle değil mi? Dur, iyidir babam, bir şey olmaz. Ben şimdi abimi ararım. Tamam, sen sakin ol. Tamam, gel hadi gidelim.
Hangi oda söylemediler mi lan?
103 numara dediler amcaoğlu.
Taner, Ramazan.
Ha Kenan abi, duydun mu sen de olanları ya?
Ya sorma, duydum, elim ayağım dolandı. Neredelermiş bizimkiler?
Abi şurada. Şurada.
Bak o da şurası, gel.
Ha buradalar amcaoğlu. Geçmiş olsun.
Ha geçmiş olsun Musa emmi.
Sağ ol çocuklar.
Geçmiş olsun abicim. Geçmiş olsun Musa amca.
Sağ ol yavrum.
Amcaoğlu ne olmuş böyle Musa emmiye, ne oldu ya?
Ya sorma amcaoğlu. Babam gece bizden habersiz camiye gitmiş.
Hı.
Abdest alırken de kayıp düşmüş. Hamdi görmüş de sağ olsun hastaneye getirmiş.
Ha, eyvallah Hamdi.
Estağfurullah ya, biz ne yaptık ki? Yani insanlık vazifesi.
Yok yok Hamdi. Şimdi sen görmesen sabaha kadar kim bilir başına neler gelirdi. Sağ ol.
Eyvallah.
Durumu nasıl şimdi?
Vallahi ayağını çatlatmış abi. Doktorlar birkaç haftaya düzelir dedi. Bekleyeceğiz bakalım.
Eh be ihtiyar ya. Gecenin o saatinde senin camide ne işin var ya?
Yatsı namazı kılacaktım oğlum. Başka ne işim olacak?
Babam o saatte yatsı namazı mı olur ya? Karıştırmışsın sen. Bak gözünü seveyim, bundan sonra bizden habersiz bir şey yapma. Öldük öldük dirildik korkudan.
Ya nasıl olmuş peki Musa abi? Hatırlıyor musun bir şeyi? Nasıl düştün ya durduk yere?
Vallahi oğlum ben abdest alıyordum. Abdest alırken yerlerde buz vardı. Kayıp düştüm zar.
Yani böyle işinize karışmak gibi olmasın da ben Musa emmiyi şadırvanın orada değil caminin kapısında buldum. Hiç böyle abdest düşmesine benzemiyor yani.
Oğlum sen benden iyi mi bileceksin? Ha? Ben ayağım kaydı, abdest alırken düştüm diyorum. Ama abarttınız ya. Benim ayağım iyi. Hadi siz kendi işinize bakın.
Allah bilir ya Musa abi doğru diyor. Kışın bizim şadırvanda abdest alırken düşüp kalan çok oluyor. Bilhassa ihtiyar cemaat arasında.
Allah Allah, var mı ya o kadar düşen hocam?
Olma mı Ramazan? Hatta geçen gün Şavkı'nın Muhammed emmi kalçasını kırdı.
Allah.
Haberiniz yok mu?
Yok.
Kış geldi mi düşen düşene. Havalar soğuyunca don oluyor. Şadırvanın etrafı buz tutuyor. Vallahi kış geldi mi cemaat çok zor durumda kalıyor.
Allah! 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 Allah!
Hatta ben de size gelecektim bunun için Taner oğlum. Bu abdest meselesine ya bir çare, bir akıl üretemez misiniz? İnsanların da faydası ne olurdu?
Ne yapalım hocam? Abdest makinesi mi yapalım, ne yapalım?
Hocam ayrıyeten bu ara kasabalı bizden çok haz etmiyor ya. Yani bizim yardımımızı isteyeceklerini sanmıyorum çok.
Siz niyetinizi halis tutun evladım. Bakarsınız bir insanın faydasına bir fikir gelir aklınıza. Allah bu dünyada da ahirette de ecrini sevabını verir inşallah.
Amin.
Musa abi, Allah tez zamanda şifanı versin inşallah. Yapabileceğimiz herhangi bir şey olursa mutlaka haber edersiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben de izin isteyeyim o vakit. Musa emmi geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol annem.
Tabii ya. Abdest makinesi. Tabii ya, buldum da.
Ne buldun? Bak bak. Gene kafanda bir ışık mışık yandı. Ne oldu lan?
Sen bunu tanımıyor musun oğlum? Yandı tabii ya. Şunun bakışına bak bak. Çipil çipil bakıyor gözler. Kesin bir şey yandı. Ne oldu?
Yandı yandı. Vallahi galiba bir şeyler buldum yandı.
Ne buldun lan?
Ne buldun lan?
Ha?
Hı?
Buldum buldum, anlatacağım.
Vallahi oğlum bizi seveceğini anlatsana.
Anlatacağım da aldı anlatacağım.
Oğlum okşayıp durma beni lan.
Neden kafamızı şey yapıyorsun lan?
Buldum.
Ne buldun lan?
Vallahi buldum.
Hı?
Vallahi.
Geldi.
Ne geldi lan?
Geldi, anlatacağım oğlum.
Allah Allah. Niye böyle burada anlatmıyor?